Yok. Açmıyor Şahin de. Nasıl engel olmazsın İclal? Nasıl izin verirsin babamın gitmesine?
Sanki bilmiyorsun babanı. Lafımızı dinler mi hiç? Yalnız bu sefer çok ileri gitmişler. Bu resmen savaş demek. Vallahi kan dökülecek. Allah'ım sen koru yarabbim. Oo, nihayet teşrif ettiniz Gonca Hanım. Buyurun bir kahve yaptırayım size. Şekerli olsun mu?
Uğraşma benimle İclal abla. Melek nerede?
Odasında uyuyor. Neler yaşadı çocuk tabii, senin dünyadan haberin yok. Öyle bir başına bırakıp gidersen Sabi'yi olacağı buydu.
Ne oldu Melek'e, bir şey mi oldu?
Bağır çağır Maria'yı evden kovdu. Ne yapsın çocuk? Ana yok başında, baba yok. Suçlayacak birini arıyor yavrucak.
İyi vallahi anasının yapamadığını yapmış çocuk. Maria odasında mı?
Eh sen de. Konağın bekçisi miyim ben be? Git kendin bak Gonca. Deli mi ne?
Biraz konuşabilir miyiz Maria? Mustafa'ya bir şey söyledin mi?
Hayır, söylemedim. Ama sen söyleyeceksin Gonca. Ne bu saçmalık, ne oluyor burada?
Bir gençlik hatası diyelim, şeytana uydum diyelim. Ne fark eder ki? Bak, yanlış yaptın, biliyorum. Ama artık iş işten geçti. Melek Mustafa'yı babası biliyor. Sen de bir evlat taşıyorsun artık. Ben yaptığım hatanın bedelini kızıma nasıl ödetirim?
Bunun kararını sen veremezsin Gonca. Melek gerçeği bilmek zorunda. Hadi ben Mustafa'ya geçtim. Sen bunu kendi kızını yapamazsın. Babasını tanımak onun en doğal hakkı. Hem nereye kadar saklayabilirsin ki? İleride bunun hesabını sormaz mı senden? Beni babamdan ne hakla kopardın demez mi? Küçücük savunmasız bir çocuğun hayatını yalanlar üstüne kuramazsın Gonca. Melek gerçeği bilmek zorunda. Hadi sen git. Psikologla görüş, pedagogla konuş. Ne yapıyorsan yap. Ama Meleği gerçeği söyleyeceksin.
Ama ben nasıl...
Bir yolunu bulacaksın. Bak sana 2 gün, 2 gün süre veriyorum. Sen söylemezsen ben söylerim.
Tamam. 2 gün. Söyleyeceğim.